Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Duhan. Bugün sizlerle birlikte Drift Max Pro oynayacağız. Oyun bir araba oyunu, drift oyunudur. Bugün internetim çekmiyordu. Ben de böyle bir oyun yükleme, ya yüklemeye değil de oyun zaten yüklüydü. Şimdi bunu çekeyim dedim. Oyun gerçekten çok sarıyor. İşte arabalarıyla, görünüşüyle. Mesela garajdan yani böyle arabayı siz seçebiliyorsunuz. Şunu şöyle nereye koyak? Şuraya koyak. Böyle oynanışıyla yani gerçekten çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Mesela bir el göstereyim. Ne girelim? Şunu girelim. Dediğim gibi bu oyun online oynanıyor arkadaşlar. Yani hep beraber girelim, oynayalım. Sarıyor oyun. Saran bir oyun gerçekten. Drift Max Pro benim canım sıkılmıştı bir gün. Şey ararken oyun internetsiz bunu buldum. Sarıyor da gerçekten. Drift atma oyunu yani drift olsun, arabalar olsun, çok güzel. Şu arada oyunun sesini biraz kısalım. Şöyle. Çok tamam, çok şey yapmaya. Yani oyun çok sarıyor, ben o yüzden bir, ama Drift Max Pro yazınca arkadaşlar bununla birlikte bir oyun daha çıkıyor ve o oyunu sakın yüklemeyin. Çok dandik bir oyun. Bununla birlikte ben yüklemiştim. İlk onu yükledim yanlışlıkla. Çok sıkıcı bir oyun. Bir de ben bir şeye bakacağım görevlere. otuz dokuz slalom bayrağının yanından geçeceğiz. Kesinlikle drift. Evet arkadaşlar, orada çok iyi topladım. Hop. Yani o araba oyununu sevenler için çok ideal bir oyun. Sarıyor da, hem de internetsiz yani. İstediğiniz yerde internete ihtiyaç duymadan oynayabilirsiniz. Hayır ya. Vurduk arabayı. Neyse o sıkıntı değilmiş, tamam oley. Çok iyi oldu benim için. Görevler var oyunda bir de, hani sadece oynamakla kalmıyor, görev yapıyorsunuz. Ha, görev yapmak zorunda değil hiç kimse. Bu sizin isteğinize kalmış bir şey. Görevler yapınca işte şey alıyorsunuz.
Nasıl diyeyim? E, hediyeler, ödüller alıyorsunuz hani. Arkadaşlar yani bunu oynayan, yükleyip oynayan varsa bana Discord kullananlar yazabilir. Ben e, bu videonun linkine Discord adresimi bırakacağım. Ya da yorumlarına. Bunu oynayan gelip benimle oynayabilir. Yani çok rahat. Çok oyunculu oyunu da var. Bir önceki videom Brawl Stars. Brawl Stars oynayanlar da benimle gelebilir. I D on kişiye vereceğim ama sadece on kişiye değil tabi. Çok kişiye vereceğim. Yani oyun böyle bir şey. İlk, ilk elimiz böyle geçti. Böyle bir sürü araba alabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ben mesela bunu tamamladım. Mesela bir el otopark girelim. Otopark değil mi? Yok. Böyle bir şey işte. Bunu girelim bir el. Oyunda para kazanıp araba alıyorsunuz. Yani ne bileyim serbest sürüş falan var. Şimdi bir el daha oynayıp göstereceğim onları size. Görevlerimize bakalım. Toplam risk... Bir dakika göremedim. Kesin drift skoru, kesin risk drift skoru. Arkadaşlar bir de görevleri tek bir şeyde yapmanız çok zor. Yani iki üç el oynayabilirsiniz ancak görevleri öyle yapabilirsiniz. Şahsen ben öyle zor, yani çok zor bir oyun şahsen benim düşüncem. Ama yükleyenler dediğim gibi aşağı istedikleri zaman bana Discord'dan yazıp oynayabilirler benimle. Tabi siz de isterseniz. Harita güzelmiş bu arada, beğendim. El freni çok işe yaramıyor yani. Ben bir işe yaradığını görmedim. Basıyorum da kaydırtmıyor. O yüzden el freni kullanmıyorum. Normal frene basıyorum. Bir görev vardı, onu yapacağım. Düzelt. Arkadaşlar yani oyun ideal. İstediğiniz zaman yükleyebiliyorsunuz. Bu arada şunun sesini biraz daha kısalım. İstediğiniz zaman yükleyebilirsiniz. Çok güzel ses şeyi de var.
Ve gördüğünüz gibi bitirdik yarışı. Yani oyun çok sarıyor gerçekten, oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi size modları göstereceğim. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Buradan bakın, online oynayanlara buradan adınızı değiştirip ya da onu ben de tam çok bilmiyorum hemen hemen. Gördüğünüz gibi oyun tipini seçince size kariyer gösteriyorlar ama çok oyunculu var. Günün yarışı var. Hemen oyna var. Hemen oyna böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle rastgele haritalar oluyor. Harita açıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Mesela şuna tıklıyorum. Günün yarışı buradaymış. üç yüz altmış. Şuna basıp aldık. Giriyoruz. Ben de bunu ilk defa oynuyorum. Yani günün yarışını. Serbest, işte burada sürüş yapabiliyorsunuz serbest. Size kalmış mesela. Dağlık bir alan geldi galiba. Günün yarışı burasıymış. Burada hız önemli, drift de önemli. Ama yani arabaları şey bir şekilde ayarlamışlar. Hem drift hem hız, yani ikisi birden var. Kontrolünüzü kaybedebilirsiniz. Arabalar çok drift atıyor. O yönü çok biraz kötü olmuş. Yani ben biraz iyi oynuyorum ama öyle zar zor oynuyorum. Böyle iyi oynadığıma bakmayın. Arabanın kontrolü çok zor. Hop. Gördüğünüz gibi. Bir de böyle haritalar çok iyi. Yani tavsiye ederim ama yüklerseniz bana dediğim gibi Discord'dan yazıp ya da Discord'a gerek yok, YouTube'dan bana yazabilir misiniz yorumlarda? Yorumlarda yazarsanız ben size dönerim. Yani her zaman aktifimdir. Aktif değildir diye düşünmeyin. Ben her zaman geziyorum hani. Ee, size bir arkadaşımın adını vereceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. Ee, YouTube aşağı bırakırım adını. Brawler, Brawler Gökdeniz. Ee, kendisi yakın bir arkadaşımdır. O da YouTube kullanıyor. Ben de ondan heveslendim zaten biraz. O, o ona da abone olun. yirmi beş lira Google Play çekilişleri yapıyor. Ben de yapmayı düşünüyorum tabi zamanla. Yapıyor yani, siz niye kazanamıyorsunuz? Katılın yani, abone olun ona. Olabildiğince fazla kanaldan abone olun. Fazla hesaptan. Çünkü yirmi beş lira Google Play kod sizin de işinize yarar yani. Evet arkadaşlar, burada da böyle geldik. Bitirdik günün yarışını. Yani size söylediğim gibi oyun çok ideal, çok güzel bir oyun.
Video bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yani. Buradan böyle bakıp alabiliyorsunuz. Sandık var bedava. Her gün, her saat. Arabanızı modifiye edebiliyorsunuz. Yanlışlıkla kasa açtım bu arada. Arabanızı modifiye edebiliyorsunuz. Yani oyun ideal olarak çok güzel bir oyun. Arabayı, araba oyunlarını sevenler için çok ideal. Öneririm, öneririm yani herkese. Ama eğer ki yüklerseniz beni de hani bilgilendirebilirsiniz YouTube'dan ya da Discord'dan. Discord adımı da aşağı bırakacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşürüz.